on sekiz Kasım iki bin yirmi üç Başak Burcu. Bazen aşkta sürer, bazen de acı verir. Ama bunu sana söylememize ihtiyacın yoktu Başak. Bunu yeniden etkinleşen eski yaralarla yüzleşmeniz için bir hatırlatma olarak düşünün. Karşınıza çıkacak şeyleri ekarte etmenize gerek yok. Buna bir anlam vermenize gerek yok. Sadece orada olmanız yeterli. İyi tarafı, akrep sezonunun büyük finali dünyanızda çağırdığınız başarıyı, bolluğu ve fırsatları beraberinde getirebilir. Eğer emek verdiyseniz tüm doğru nedenlerle tanınacaksınız. Kozmik ipucu. Her şey sizin en yüksek ve en büyük hayrınıza çalışıyor.